Halka arzlar Türkiye sermaye piyasalarının derinliğine önemli ölçüde etki etmektedir. En son iki bin on sekiz yılında gerçekleştirilen Enerjisa, M L P Sağlık, Şok ve Aselsan gibi halka arzların toplam boyutuna baktığımızda sekiz milyar T L'nin üzerinde olduğunu görüyoruz. Halka arzların sermaye piyasalarının büyüme potansiyeline etkisine ilişkin önemli bir örnek de Haziran iki bin on sekizde gerçekleştirilen ve Ak Yatırım'ın konsorsiyum liderleri arasında yer aldığı Aselsan ikincil halka arzında şirketin halka açıklık oranının neredeyse iki kat arttırılması gösterilebilir. Söz konusu ikincil halka arz, Borsa İstanbul'un da likiditesi ve büyüklüğüne olumlu katkı sağlamıştır. Halka arz, yerli ve yabancı yatırımcıların sermaye piyasalarına kazandırılması açısından da önem taşımaktadır. Bu sayede sermaye piyasalarında hem toplam yatırımcı sayısı hem de aktif işlem yapan yatırımcı sayısı artmaktadır. Yabancı yatırımcılar likidite açısından özellikle büyük arzlar ile ilgilenirler. Örneğin Ak Yatırım'ın iki bin on sekiz yılında konsorsiyum lideri olarak görev yaptığı Türkiye'nin en büyük özel sektör halka arzlarından olan Enerjisa ve M L P Sağlık arzlarında yabancı yatırımcıların payı sırasıyla yüzde yetmiş altı buçuk ve yüzde seksen üç buçuk olarak gerçekleşmiştir. Son yıllarda özel sermaye fonlarının Türkiye sermaye piyasalarını çıkış stratejisi olarak kullanmaya başlaması da sermaye piyasalarının gelişiminde önemli rol oynamıştır. Örneğin iki bin on sekiz Şubat ayında gerçekleştirdiğimiz M L P Sağlık halka arzı, özel sermaye fonlarının kısmi çıkış stratejisi olarak kullandığı arzlar arasındadır. Önümüzdeki dönemde de bu tip işlemlerin devam etmesini beklemekteyiz. Ayrıca halka açık şirketlere yatırım yapmış özel sermaye fonları da sermaye piyasaları aracılığı ile hisse satışı gerçekleştirebilir. iki bin on altı yılının son çeyreğinde tamamlanan Logo Yazılım, iki bin on yedi yılında gerçekleşen Doğutaş Mobilya ve iki bin on sekiz yılında tamamlanan Mavi Giyim işlemleri buna örnek olarak gösterilebilir. Firmalar açısından finansman kaynaklarını mümkün olduğunca çeşitlendirmek için önümüzdeki dönemde öz kaynak finansmanının daha da önem kazanacağını düşünüyoruz. Şirketlerin finansman kaynağı olarak sermaye piyasalarına yönelmeleri önümüzdeki dönemde Borsa İstanbul'da işlem gören firma sayısı ve işlem hacimlerinin artmasını sağlayacaktır. Halka açık şirketlerin Sermaye Piyasası Kurulu'nun kamuyu aydınlatma yükümlülüğü ve kurumsal yönetim ilkelerine uyum tebliğleri kapsamında yükümlülükleri bulunmaktadır. Kamuyu aydınlatma yükümlülükleri gereğince şirketin özel durum açıklamaları kapsamında dönemsel finansal tabloları açıklamak dahil gerekli duyuruları zamanında yapması gerekmektedir. Kurumsal yönetim ilkelerine uyum tebliği kapsamınca da yönetim kurulu bünyesinde denetim komitesi, riskin erken saptanması komitesi gibi çeşitli komiteler kurulması gerekmektedir. Bir diğer önemli konu da şirket yönetim kuruluna en az iki bağımsız yönetim kurulu üyesi atanması gerekmektedir. Ayrıca halka açık şirketlerin önemli nitelikteki işlemlere ilişkin tebliğ gereğince Varlıkların önemli bir kısmının satılması, bölünmesi, ilişkili taraf işlemleri gibi konularda kamuyu aydınlatma platformunda gerekli açıklamaları yapması gerekmektedir. Bunun yanında sermaye yapısına ve kontrolüne ilişkin değişiklikler, genel kurul ve sermaye artışlarına ilişkin bilgiler, birleşme ve devralmalar veya pay alım teklifleri, üst yönetim kadrosundaki değişiklikler gibi konularda kamuyu sürekli olarak bilgilendirmeleri gerekmektedir. Yatırımcı ilişkileri bölümünün kurulması, yatırımcı ilişkileri yöneticisinin atanması ve şirket internet sayfasında buna yönelik ayrı bir kısım oluşturulması, halka açılmayı planlayan şirketlerin gerçekleştirmesi gereken diğer önemli hususlar arasındadır. Yatırımcı ilişkileri bölümünün kurulması, şirketin halka açıldıktan sonraki performansı için çok önemli olup, özellikle büyük boyutlu halka arzlarda halka arz öncesi roadshow süresince yatırımcı ilişkileri yöneticisinin atanmış olması faydalı olacaktır. Halka açık şirketlerin internet sayfalarında yatırımcı ilişkileri için ayrılmış kısımda şirketin geçmiş operasyonel ve finansal verileri, güncel hissedarlık yapısı, denetim ve faaliyet raporları gibi yatırımcıyı bilgilendirici dokümanların güncel olarak yer alması gerekmektedir. Son olarak halka açık şirketlerin düzenli olarak analiz toplantıları ve yatırımcı konferansları veya toplantıları yaparak yatırımcı ilgisini canlı tutması hisse performansı açısından önemlidir. Halka arz sonrası yapılan non-deal roadshow dediğimiz toplantılar özellikle halka arza yatırımcı olarak katılan uzun vadeli fonların bilgilendirilmesi açısından kritiktir. Yatırımcılar için halka arzlarda kritik faktörler arasında ilk sırada halka açılan şirkete ilişkin özellikler gelmektedir. Nedir bunlar? Şirketin marka bilinirliği, ortaklık yapısı, hissedarların deneyimi ve bilgi birikimi, faaliyet gösterdiği sektör, pazar payı, artan ciro ve e, operasyonel karlılık, borçluluk seviyesi, yurt içi ve yurt dışı pazarlara penetrasyonu yatırımcıların dikkat ettikleri unsurlar arasında yer almaktadır. Şirketin faaliyet gösterdiği sektöre ilişkin büyüme beklentileri, sektördeki rekabet ve rakiplere göre şirketin ön plana çıkan özellikleri de yatırımcıların halka arza katılım kararı verirken değerlendirmeye aldıkları diğer başlıca unsurlar arasında yer almaktadır. Halka arz gelirlerinin kullanım yeri de yatırımcıların halka arzlarda dikkat ettikleri faktörlerden bir tanesidir. Halka arzlarda ortak satışından ziyade sermaye artırımının tercih edilmesi, şirkete sağlanacak bu kaynak ile ileriye yönelik büyüme yatırımlarının finanse edilmesi yatırımcıların kararlarını olumlu yönde etkileyebilecek unsurlardandır. Halka arz sonrasında belirli bir süreyle mevcut pay sahiplerine ve şirkete ilave hisse satışı sınırlaması getirilmesi Yatırımcıların dikkate aldığı kritik faktörler arasında yer almaktadır. Paylar borsada işlem görmeye başladıktan sonra mevcut pay sahipleri ve şirket tarafından belirli bir süreyle ilave pay satmama ve sermaye artışı yapmama yönünde taahhüt verilebilir. Halka arzın yatırımcılara cazip gelmesini sağlayacak boyutta olması ve arz sonrasında yeterli likiditeye ulaşılabilmesi açısından halka arzın büyüklüğü ve oranı da önem teşkil etmektedir. Halka arz sonrasında belirli bir süreyle fiyat istikrarını sağlayıcı işlemler gerçekleştirilip gerçekleştirilmeyeceği de yatırımcıların halka arza katılım kararını etkileyen diğer bir faktördür. Tebliğ gereğince fiyat istikrarını sağlayıcı işlemler paylar borsada işlem görmeye başladıktan sonra en fazla otuz gün süreyle gerçekleştirilebilir. Son olarak şirketlerin halka arz öncesinde belirleyeceği temettü politikası da yatırımcıların halka arza olan ilgisini etkileyen unsurlar arasında yer almaktadır. Borçlanma araçları nedir? İhraççıların S P K tebliğ hükümlerine göre borçlu sıfatıyla düzenleyerek ihraç ettikleri tahvillere ve bonolara denmektedir. Vadesi bir yıldan kısa olan kağıtlara bono, vadesi bir yıldan uzun olanlara ise tahvil denir. Türkiye sermaye piyasalarında ihraçlar genelde halka arz veya nitelikli yatırımcıya satış şeklinde gerçekleşmektedir. Son zamanlarda gerçekleşen ihraçların çok büyük kısmının nitelikli yatırımcıya satış şeklinde gerçekleştiğini görmekteyiz. Borçlanma aracının yapısal detayları arasında e, ihraççı firmanın kimliği, ihracın vadesi, kupon ödeme sıklığı, sabit mi, değişken faizli mi bir ihraç olacağı, kupon oranları ve bu kupon oranlarının hesaplanmasında dayanak olacak gösterge, yani T L R F mi, gösterge tahvil mi, TÜFE mi olacağı ve kupon oranının ne olduğu gibi unsurlar yer almaktadır. Ayrıca bazı ihraçlarda dayanak varlık, teminat, garantör gibi unsurlar da yer alır. Türkiye sermaye piyasalarında gerçekleşen ihraçların büyük bir kısmında ihraççı kuruluşun ya da ihracın özel derecelendirme notu yayınlanmaktadır. Özel sektör borçlanma araçlarının ihraççıları arasında bankalar, factoring, leasing, tüketici finansmanı gibi banka dışı finansal kuruluşlar ve reel sektör şirketleri yer almaktadır. Özel sektör borçlanma araçlarının başlıca yatırımcıları arasında ise yatırım fonları, emeklilik fonları, özel portföy fonları, sigorta şirketleri, banka ve aracı kurum hazineleri, tekahüt ve emeklilik sandıkları ve vakıfları da içeren kurumsal yatırımcılarla bireysel yatırımcılar ve bir miktarda da yabancı kalkınma ve yatırım bankaları yer almaktadır.